Ee, bir kuaförümüz var. yirmi yıllık diyor, kadın kuaförüyüm. Benden iyi kim bilecek diyor. Hazır mıyız?
Öyle mi? Çok iddialı.
Evet, tam benlik bir soru gelmiş. yirmi altı yıllık bir bayan kuaförü olarak benim düşüncem kadınlar ilgi, şımartılmak, özgürlük, seslerinin duyulmasını isterler. En önemlisi de duygusal problemler sadece kadınlara özgü bir şeymiş gibi duygusal problem yaşayan eşlerini dışlarlar. Problemsiz erkek isterler. Hep lay lay lom olmamız lazım erkek olarak. Bence bu kadar. Tabii bir de kadına şiddete hayır. Bu arada lütfen YouTube kanalıma destek vermek için Gezen Kuaför hesabımı yeni açtım. Takip eder misiniz arkadaşlar? İlkay Bey destek istiyor sizden. Teşekkürler.
<laughs> Araya da <laughs> reklamlı.
Evet, güzeldi. <laughs>
Ömer Bey'de katılmadığım bir şey var mı?
Ee, Ömer Bey'e şey demek istiyorum ben.
Lay lay lom diyor.
Şimdi her kuaföre gittiğimde diyorum ki ucundan şöyle bir santim kesin diyorum. Sonra bir bakıyorum saçlarım inanılmaz kısalmış. İnanılmaz. Önce bence Ömer Bey'in bir kuaför olarak kadınların bu isteğini yerine getirmesini <laughs> istiyorum. Yani bir santimse bir santim o kesilme payı. Lütfen.